Kamuoyunda göremiyoruz ama e, baba tehdit çok açık yani. Biz iki bin on beş Haziran'dan iki, hatta iki bin on dörtteki o Kobani olaylarından beri güneyimizden de bir kuşatma altında olduğumuzu anladık ve hemen bir konsept değişikliğine gittik. Derhal dış ticaret, e, dış ticaret diyorum, dış siyasetten hariciyemizin politikalarını değiştirdik ve Türkiye'nin yakın tehdit altında olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız en yetkili ağızlardan söylemeye başladı. Türkiye'nin beka tehdidi altında olmadığını söyleyenler bilerek veya bilmeyerek bu tehdidi bize sağlayan emperyalist güçlerin maalesef değirmenine su taşımaktadırlar.
Sen
Ben anlamam ama barometre değilim. Te- tehdidin nereden geldiğini bilip ona göre tedbir almazsak bu topraklarda daha önceki bin yıllarda, yüzyıllar demiyorum, daha önceki bin yıllarda ve son e, yüzyıllarda, yüzyıllarda e, hep biz vardık da bizden önceki, yani bin seneden önceki bin yıllara, yüzyıllara bakalım. Milattan önce de dahil buna. Bu topraklarda yaşamış, medeniyet kurmuş ve daha sonra yok olmuş diğer e, milletler gibi, diğer medeniyetler gibi biz de yok olup gideriz.